Ben de bunu arıyorum ben. Tamam.
Sen buradan da al. Ben bunu yalnız
Merhaba, iyi günler. yirmi Mayıs iki bin yirmi beş.
Evet. Tamam.
Bugün burada Cumhurbaşkanı aday adayımız var.
Anladım.
Değerli arkadaşlarımız da bizi şereflendirdi. Şimdi değerli başkanımız kendisini, özgeçmişini ve siyasi düşüncelerini anlatacak. Değerli başkanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim misafirperverliğiniz için.
Lütfen bayrağınızı düzeltin.
Hemen düzeltelim. Teşekkür ederim uyardığınız için de.
Şöyle.
Doğru mu?
Olmadı.
Böyle mi?
Biraz daha.
Tamam mı?
Şimdi oldu. Evet.
Tamam. Teşekkür ederim.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Nasıl buldunuz İzmir'i?
İzmir cennet.
Evet.
Allah'ın bir lütfu. Atalarımıza ne kadar şükretsek azdır.
Evet.
Kıymetini bilelim diyoruz bu toprakların.
Evet.
Buyurun.
Değerli başkanım, çıktığınız yol için başarılar dileriz. Cumhurbaşkanı adayı adayısınız.
Evet, adayız. Yok artık adayız. Aday adayı yok.
Yani yüz bin oy toplandı mı?
Toplanacağız. Zamanı gelsin. Daha zamanı var. Şimdi şöyle söyleyeyim.
Tebrik,
Ben üç sene var diyorlar. Niye bu kadar erken davrandın? Ben de şunu söylüyorum. Bizim paramız yok. Bizim partimiz yok. Bizim gazetecimiz yok. Bizim radyomuz yok. Bizim neyimiz var? Gönülden sevdiğimiz bir atamız var. Ve Atatürk'ün gençliğe hitabesi bize te- telakki etti. Onların bir ayda yapacağı siyasi hareketi biz üç senede yapacağımız için erken çıkıyoruz. Yani bir ön alıyoruz. Yani yine bir öngörümüz var. Diyoruz ki bizim gücümüz, kudretimizin farkındayız. Ama üç sene içinde biz bu arayı kapatırız. Ve milleti bir kar topu gibi büyüterek sonunda gereken hedefe de ulaşacağız hep beraber Allah'ın izniyle.
tebrik ediyorum. Sizi tanıyabilir miyiz?
Ben e, bin dokuz yüz yetmiş altı doğumlu, e, Şişli, İstanbul Şişli Feriköy bir gecekondu semtinde bir gecekonduda doğdum.
Özgeçmişinizi lütfen.
İlkokulu orada, ortaokulu orada okudum. E, liseyi Şişli Endüstri Meslek Lisesi okul birincisiyim. Oradan Yıldız Teknik Üniversitesi Kimya Mühendisliğini bitirdim. Ondan sonra da iş hayatına atıldım. İşte yirmi beş senelik çalışmadan sonra kırk dokuz yaşındayım. E Y T'den yararlandım, emekli oldum. Sanayi ve tekstil sektöründe çalıştım. E, ayrıyeten de gazeteciyim, yazarım. E, kitaplarım var. Ata Mirası Ulus, Oku Çözüm İçimizde, Hainliğin Sınırı Yoktur ve Miras Şiir kitabım var. Yani şair, yazar, araştırmacı, gazeteciyim. Ayrıyeten de ressamım. Yani kabaca anlatacağım şeyler bunlar. Çünkü kendimi fazla anlatmayı sevmem. Ama artık bazıları bunları merak ediyorlar. E, bunları da söylemek istiyorum. Ama bunları söylerken en başta da benim en büyük sevdam vatan sevdası. Atatürk'ün bize bırakmış olduğu bu mirası korumak, kollamak adına ve borcumuz var diyorum. Nasıl atalarımız bize bırakıp bu topraklarda yaşamamızı sağladıysa biz de bizden sonra gelecek nesiller kaybolmasın diye iz bırakmamız lazım. Ve şu an Lozan Antlaşması'nı tanımayanlar o zaman Lozan'ı tanımıyorsan Sevr Antlaşması'nı tanıyorsun anlamına gelir. Ve şu an Sevr Antlaşması uygulanıyor. Ben de Atatürk genci olarak buna şer koyuyorum. Atatürk'ten emri aldık diyoruz ve sahaya iniyoruz. Atatürk ne Cumhuriyet Halk Partisi'ne, ne orduya, ne meclise kimseye bırakmamıştır. Atatürk'ün bir bildiği var. Ben de bu bildiğini görüyorum ve en alttaki halkayım. Bana diyorlar ki sen kimsin? Ben de diyorum ki evet en alttaki halkayım. Ama kimse çıkıp çıkmıyorsa ben çıkıyorum.
Atatürk'ün genci olarak çıkıyorum ve millete diyorum ki ey halkım, Lozan Antlaşması anamızın ak sütü gibi hak bizimdir. Tapusu da bizimdir. Uluslararası bir anlaşmadır. Kimseye kale almayın. Demokrasi adına Lozan Antlaşması konuşamazsınız. Demokrasi bu değildir. yüz iki yıllık kurulan bir devlet sanki yeni kurulmuş gibi bize Lozan Antlaşması tartışmaya açmaya kimsenin haddine değildir. O zaman gitsinler Amerikan bin dokuz yüz yetmiş altıdaki beyannameyi konuşsunlar bakayım. Ya da Fransa'daki Fransız devletinin kuruluş anayasasını konuşsunlar. İzin veriyorlarsa o zaman biz de burada konuşalım. Kimse haddini bilecek. Türkiye Cumhuriyeti burası bir e, maraba devleti değil. Bir muz devleti, cumhuriyeti hiçbir değil. Burası Türkiye Cumhuriyeti'nin devletidir. Anayasası bellidir. Anayasanın önünde herkes eşittir. Ve bunu onuncu maddede de çok güzel söylemiştir. Ne ırk, din, renk, mezhep, dinsel hiçbir şeyi kabul etmez. Herkes Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıdır. Anayasanın koruması altında eşit şartlarda herkes yaşamak zorundadır. Ve herkesin dini inancında yaşama özgürlüğü vardır. Ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin dili Türkçedir. Burada Kürtler de, Lazlar da ya da diğer bütün etnik gruplar hiç kimse dilinden ben Türkçe dilini konuşamıyorum ya da kendi dilimi konuşamıyorum diyemez. Çünkü ben Türksem Göktürk alfabesini konuşmam lazım. Göktürk alfabesini konuşmuyorsam onlar da Kürtçeyi konuşamazlar. Ama kendi aralarında konuşabilirler. Dershanelerini açabilirler. Kültürlerini geliştirebilirler. Bunda bir sorun yok. Ama bir devletin yapısı, dili tektir. Bu da Türkçedir. Bunu da Atatürk getirmiştir, Latin alfabesini koymuştur. Herkes eşit mesafededir. Bu mesafeyi korumanın da en doğal hakkımız. Yani burada ne Kürtlere ya da ne bir azınlığa söz hakkı doğmaz. Çünkü Türkiye Cumhuriyeti Devleti bir bütündür. Parçalanamaz. Manda himaye kabul edilemez. Para alan emir alır diyoruz. Biz ne para alanı alırız ne de dışarıdan emir alırız. Biz kendi özümüzde sine-i milletten geldik. Bu Türkiye Cumhuriyeti Devleti kendi topraklarında Lozan Antlaşması'nı kanlarımızla imzaladık. Ve bu toprakları Lozan Antlaşması'nı delen bütün maddeleri tekrardan geri getireceğiz. Lozan Antlaşması bizim tapumuzdur. O tapuyu müdahale eden Türkiye'nin canına kastetmiş, namusuna kastetmiş olarak kabul ediyoruz. Atatürk genci olarak.
Başkanım, iç politikada ve dış politikada neler düşünüyorsunuz?
İç politika, dış politika birbirine paraleldir. İç politikayı dizayn eden de yine dış politikadır. Çünkü Türkiye Cumhuriyeti'ni kuran yapı eğer halkın, vatandaşın menfaatini düşünseydi bugün halk bu halde olmazdı. Kendi cennet ülkemizde cehennemi yaşıyorsak o zaman birilerine biat ediyoruz demektir. Bizi yönetenler Türkiye Cumhuriyeti'nin halkının menfaatleri için hareket etmiyor demektir. O zaman biz de diyoruz ki Atatürk'ün kurmuş olduğu ekonomik sistemi tekrar hayata geçireceğiz. Atatürk'ün kurduğu meclisi tekrar hayata geçireceğiz. Ve bunlar partiler olmayacak. Atatürk'ün kurduğu sistemde Cumhuriyet vardı ve meclis vardı. Meclis üstünde hiçbir kurum yoktu. Cumhurbaşkanı bile meclis seçiyordu. Halk sahada seçimlere girecek. Bunları da kooperatiflerden, birliklerden, sanayi kuruluşlarından, derneklerden, S T K'lardan başkanlar, yardımcıları kendi ispatlamış, Bir şeyler yapmış. O insanlar milletvekili olacak, adaylıklarını ilan edecekler ve bu adaylıklar meclise gelecek. Meclis toplanıp Cumhurbaşkanı seçecek ve Cumhurbaşkanı da Başbakanı ve Bakanlar Kurulu'nu oluşturup meclisin onayına soracak. Meclis de bunu dört sene, beş sene geçici olarak görev verecek ve bu görev sonucunda eğer gerçekten doğru yönetirse, verdiği yükümlülükleri yerine getirirse görevini yapacak. Eğer yapmazsa meclis yine Cumhurbaşkanı görevden alacak, Başbakanı görevden alacak ve gerçekten doğru adamları başa getirecek. Ve bu şekilde sistem ilerleyecek. Demokrasi budur. Yoksa demokrasi Avrupa'nın ya da başka ülkelerin bize gidip demokrasi demokrasi değildir. Ve partiler artık parti olmaktan çıkmıştır. Türkiye'de yüz seksen tane, yüz yetmiş tane parti var. Artık bu demokrasi değildir. Bu resmen insanları kandırma oyunudur. Ben bu oyunu artık görüyorum ve artık bölünmüşlüklere son diyoruz. Atatürk'ün kurmuş sistemi ortadadır ve Atatürk'ün bir ekonomik sistemi vardır. Yani kapitalizm ve sosyalizmi artık kabul etmiyorum. Atatürk'ün bin dokuz yüz yirmi dokuz buhranında nasıl bizi ayakta tuttuysa ve kapitalizm ve sosyalizm birleşerek Kemalizm ve ekonomik sistemi ortadan kaldırmıştır. Çünkü Atatürk Kurtuluş Savaşı'yla mazlum devletlerin temsilcisi olmuştur ve yedi düvele baş koymuştur ve onları ortadan kaldırmıştır. Ekonomiyi de taçlandırmıştır. Ve ekonomiyi kaldırdıkları için sosyalizm ve kapitalizm birlik olup şu an ağzına bile alamıyorlar. Ben de diyorum ki Atatürk genci olarak alıyoruz. Biz buradayız. Sahanın sahibi biziz. Atatürk emri bize verdi. Ve Atatürk'ün Nutuk'ta en son sayfasında Atatürk gençliğine emanet etmiştir. Ve bakın Nutuk Atatürk'ün savunmasıdır. Diktatör diyenlere selam olsun diyorum. Diktatör değildir. Diktatörün savunması olmaz. Atatürk savunma yapmıştır Nutuk'la ve mecliste altı gün altı saat konuşmuştur. Bunun biraz şeyi de vardır. En sonunda Nutuk'ta Atatürk gençlere hitabeyle bitirmiştir. Ve bu hitabede ne demiştir? Emaneti gençlere bırakıyorum demiştir. Ben de bu emri telakki ediyorum. Ve bu noktada buradayım. Doğru yanlış bunu zaman gösterecek. Eğer göstermese bile buraya şer koyuyoruz. Atatürk gençliği olarak. Biz buradayız. Eğer halkım da T C V'yi gösterirse Atatürk gençliği ne yapacağını bu bilmişleri ne yaptıkları ortada. Sarhoş ayyaş dedikleri adamlar devlet kurdu. Bunlar aklı başında devleti yıkıyorlar. Ben bu aklı başındaki evvellere haddinizi bilin diyorum. Lozan Antlaşması'na laf söyleyemezsiniz. Söylemeye haddiniz de yok. Onu savunmaya hakkınız var. Ve bize bırakan emaneti korumayanlar vefasızdır. Ve o zaman ne dinen ne Müslümanlık olarak ne Türk olarak buna hakları yok. Çünkü Müslümanlık der ki çeşme kuranın bile bir hakkı vardır. Değil mi? Dünyada ölse bile öbür dünyada değeri vardır. Devlet kurmuş bir adama ve annesine laf söyleyenler hepsinin lafları geri iade ediyorum onlara. Çünkü bu adamlar mücadele verdiler. Annesi Atatürk'ü beklerken, ölüp ölmediğini merak ederken yaverini gönderdiği zaman kapıda Atatürk'ü öldüğünü zannedip felç getiren adam annedir. Annemizdir. Evet, Zübeyde annemiz. Ve bu Zübeyde annemiz ondan sonra adına neler söylendi? Atatürk'e neler söylendi? Ve Atatürk para istediği zaman annesi, anneciğim para bankada var yoksa duvardaki halıyı sat diyen. Biz bu devleti böyle kurduk. Ve Atatürk'ün kim olduğunu herkes bilecek. Ve bugün Atatürk'e laf söyleyenler bizim düşmanımızdır. Atatürk'e kimse laf söyleyemez.
Bir kere bunu söyleyin. Bu turnusol kağıdıdır. Atatürk'e laf söyleyen İngiliz'in uşağıdır, Amerika'nın uşağıdır, İsrail'in uşağıdır. Ve Türkiye Cumhuriyeti daima var olacaktır. Atatürk ne dediyse doğru çıktı. O zaman Atatürk gençliğe emanet etmişse Atatürk'e söz söylemeyen Cumhuriyet Halk Partisi'ne de sesleniyorum. Siz Atatürk'ün gençliğini yok sayıyorsanız o zaman aslında siz yoksunuz. Ve tekrardan Atatürk'ün sistemini hayata geçireceğiz. Ve onun için buradayız.
NATO için ne düşünüyorsunuz değerli başkanım?
NATO'nun bir kere kendi içinde artık G R H'sı kokmuştur. Amerika Birleşik Devletleri'nin yaptığı Grönland'ı alacağım, Kanada'yı alacağım, Finlandiya'yı tanımayan, ondan sonra Ukrayna'daki değerli madenlere çöküyorsa, bütün dünya ülkelerindeki şeylere bir kovboy gibi dolaşıyorsa, o zaman NATO'nun ne hükmü kalmıştır? NATO'nun beşinci maddesi ne diyor? Kendi dışarıdan saldırı geldiği zaman o saldırıya karşı müdahale edeceğiz diyor. Ya kendi içindeki bir kere devletleri yok sayıyor Amerika. Benim çaldığım düdük, öttüğüm hareket diyor. Ben bunu kabul etmiyorum kardeşim. Eğer bir kanun, nizam varsa ve yüz otuz tane devlet de Amerika'nın yaptığı durumdan memnun değil. Artık herkes silkelensin ve kendine gelsin. Çoğunluğun olduğu bir yerde azınlığın lafı olmaz. Amerika Birleşik Devletleri de artık NATO'yu şey gibi kullanamaz. Kendi arka bahçesi gibi, silahlı kuvveti gibi konuş kullanamaz. Bunu da herkes haddini bilecek. Atatürk bunu ne yaptı? Sadabat Paktı'nı kurttu, Balkan Paktı'nı kurttu ve ulus devletleri cihan ne diyor? Barış, barış dedi. Dünyada barış, vatanımızda barış diyorsa o zaman biz de bunu uygulayacağız. Bu kadar basit. Eğer korkunun ecele faydası yok arkadaşlar. Dünya devletlerine de sesleniyorum. Uluslar bir araya gelsin ve ulus milletleri yok etmek istiyorlar. Çünkü neden? Artık şehir devletlerini kurmaya çalışıyorlar. Nasıl Birinci Dünya Savaşı'nda yıkıp şehir devletlerini kurdular. İkinci Dünya Savaşı'nda bunun devamını getirdiler. Ama bugün ise ülkeleri, ulus devletleri yok etmek istiyorlar. Artık uluslararası sahip çıkın. Her ulus kendi ülkesine sahip çıksın ve bu ulus devletler bir araya geldiği zaman karşımızda kimse duramaz. Atatürk olsaydı bugün bunu yapardı. Biz de Atatürk genci olarak onu yapıyoruz.
Programınızı okuyabilir misiniz değerli başkanım, rica etsem?
Tabii ki biz Atatürk'ün gençlik çağrısı ve görevi kabul ettim ve Cumhurbaşkanı adayı oldum. Sınırsız yetkilere sahip Cumhurbaşkanı adaylarının gizli pazarlıklarla belirlenmesini kabul etmiyoruz. Adayların milletin katılım ve desteğiyle belirlenmesi Cumhurbaşkanı adayı oldum. A B D tarafından hazırlanan A P O'nun eline tutuşturulan çağrı metni ikinci servdir, kabul etmiyoruz. T C Anayasası, yani Türkiye Cumhuriyeti Anayasası önce askıya aldılar, şimdi ortadan kaldırmak istiyorlar, kabul etmiyoruz. Cumhurbaşkanı seçilirsem T C Anayasası yeniden yürürlüğe girecektir. Yargı bağımsız olacaktır. Eğitim ve sağlık parasız olacaktır. Tarım, sanayi, madenler, limanlar ve kitler yeniden millileştirilecektir. Aynı Atatürk döneminde olduğu gibi. Köylerimiz en kısa sürede okullarına, öğretmenine, sağlık ocaklarına ve ziraat teknisyen ve mühendislerine kavuşacaktır. Kentlerde köylere göç ettir, teşvik edilecektir ve blok tarım kooperatifleri kurulacak. Halkın ucuz ve sağlıklı gıdaya erişimi sağlanacaktır. Konut sorunu en kısa sürede acilen çözülecektir. Bunun için sığınmacılar ülkelerine gönderilecektir. TOKİ ve müteahhitler elinde bulunan stok binalar uygun fiyatlarla evsizlere yani kiracılara verecektir. Bunu da bir tespit komisyonu kuracağız. Gerçekten ihtiyacı olanlara vereceğiz.
Ve köylerimizin tarım ve hayvancılığa uygun konutlar yapılacak ve konut sorununa köklü çözümler getirilecektir. Depreme dayanıklı binalar yapımı için bir seferberlik ilan edilecektir. Ve bugün ülkemizde deprem varsa Devlet Bakanlığı, yangın varsa Yangın Bakanlığı ve etrafı denizlerle Deniz Bakanlığı kurulacaktır. Ve bu bakanlık kendi meclisini, şurasını kuracaktır. Ve ne gerekiyorsa sorunları yerinde tespit edip yerinde çözecektir. Ve T C Anayasası'na aykırı yapılan ihalelerin tümü iptal edilecektir. Köprü ve yollarımız, alınan paralar yasaklanacaktır veya uygun seviyeye indirilecektir. Ve talan ve israfa son verilecektir. Doğa korunacaktır. Doğa bizim milli değerimizdir. Ve denizcilik dağlarımızın, madenlerimizin, ormanların, meraların, akarsuların ve göllerin halkın ortak mülküdür. Ve bunu kimseye yedirmeyiz. Dış politikada Atatürk'ün döneminde olduğu gibi bölge ülkeleriyle birlik ittifakla yeniden kurulacaktır. Emperyalist saldırılara karşı dünyaya barışı hizmet eden ülkelerle ittifaka gireceğiz. Ve T C Anayasası'nın verdiği yetkileri kullanarak ülkemizin zenginliklerini halkımızın refahı için kullanacağız. Ve tarım ve hayvancılığı, yeraltı, yerüstü kaynaklarını, turizm potansiyeli, coğrafi konumumuz gibi ülkemizin zenginliklerini harekete geçireceğiz. Fert başına milli geliri beş yıl içinde yirmi bine, on yıl içinde otuz bine dolara, yani bunu seviyesi çıkaracağız ve işsizlik ve yolsuzluğu ortadan kaldıracağız. Millet ışık bekliyor. Evet, karanlığa boğdular bizi ve millet ışığı gördüğü anda emin olun o karanlığı yırtıp açacağız. Yeter ki ışığı söndürmeyelim. Ve Atatürk gençliği olarak sahadayız. Ülkemizin aydınlık birikim ve milletin ferasetine güveniyoruz. Ve bugün on dokuz Mayıs'ta dün yani Samsun'a çıkışı biz İzmir'de başlattık. Ve İzmir'de şunu sesleniyoruz. Atatürk gençliği sahada, mekanın sahibi geldi. Ya istiklal ya istiklal parolası hayata devam ediyoruz. Ve bakın ne derler buna? İnsanın kurdu, ya insan insanın kurdu olacak ya insanın kurtuluşu olacak. Biz insanın kurtuluşu olmak için buradayız. Vatanda merak edenler geçmişe baktıkta Atatürk gençliği neler yaptığını gösterdi bize. Biz de o ecdadın evlatlarıysak bize bırakılan bu emaneti yerinde tutacağız. Bizden sonraki nesillere bırakacağız. Çünkü iz bırakacağız ki bizden sonra gelenler kaybolmasın. Ve tarafımız belli olsun diyoruz. Bir karınca olmak adına ben buradayım. Halkıma da sesleniyorum. Karınca olmak kötü bir şey değil. Karıncalar birleştiği zaman neler yaptığını herkes biliyor. Kombine olacağız, birlikte çalışacağız, birlikte kazanacağız ve bu toprakların sahibi olarak birlikte burada ev sahibi olacağız. Kiracı olmayacağız. Bakın dünya şunun farkında değil. Biz misafirperveriz. Öyle bir misafirperveriz ki onları evimizde misafir ettik, en iyi yataklarda yatırdık, en iyi yemekleri verdik. Ama kiracı olan, misafir olanlar kendilerini ev sahibi zannettiler ve bizi kiracı, hizmetçi yaptılar. Şimdi ülkemizden kovmaya çalışıyorlar. Biz ayağa kalkıp buranın ev sahibi olduğunu da göstereceğiz Allah'ın izniyle.
Kadronuz hakkında bilgi verir misiniz değerli başkanım?
Kadron girdiğimiz bu an şu an İzmir'de, Konak'ta kurduk. İlk yerimizi yaptık. Adını da şunu koyduk. Atatürk Cumhuriyet Komitesi. Yani geçmişimizi inkar etmeyerek atamızın adını verdik. Cumhuriyet diyerek biz birlikte mecliste karar alırız.
Efendim sultanım.
En sonunda Komiteyi kurduk. Komite demek komün demektir. Yani bizim kuracağımız ekipler, bilen ehil insanları, liyakat sahibi insanları göreve getireceğiz. Ondan sonra onların verdiği kararlara biz de Cumhurbaşkanı olarak temsilcisi olacağız. Biz o meclisin aldığı kararların temsilcisi olarak geleceğiz. Ben tek bir adam olarak gelmeyeceğim. Atatürk ne demişti? Biz Türkiye Cumhuriyeti Meclisi'ni birilerinin askeri, birilerinin orduları yakıp yapmak için veya birilerinin adamı, bir mezranın, bir cumhuriyetin adamı olsun diye yapmadık. Biz Türk halkının menfaatleri ve insanlık adına, bir insanlık sevdası ve millet olma sevdası için varız. Onun için meclisi kurduk. O bugün Ankara Meclisi, bugün benim gözümde İstanbul Meclisi'nden mebusuna gömmüştür. Görevini yitirmiştir. O zaman biz de tekrardan bu görevi yerine getireceğiz. Onun için buradayız.
Dış borçlar için ne düşünüyorsunuz?
Türk borçlarda emin olun, biz borcumuza sadık bir milletiz. Borcumuzun altında kalmayız ama onların kuralları değil bizim kurallarımız olacak. Borcu ödeyecek bensem o kuralları da öderiz, merak etmeyin. Borç bizim şeyimizdir. Borç namustur. Borcumuzu öderiz ama ondan sonra onlar bize nasıl ödeyecek onu merak ediyorum.
Üretim için ne düşünüyorsunuz değerli başkanım?
Üretim, üretim köylü milletin efendisidir diyen Atatürk'ün dediği gibi köylerden başlatacağız. Kooperatifleri kuracağız, birlikleri kuracağız, tanzim satış noktaları, bankaları kuracağız. Süper bankları, şeker bankları, pamuk bankları, tütün bankları, bütün Nazilli basma fabrikalarımızı, uçak fabrikalarımızı ve milli olacak. Her şey her şeyden önce milli olacak. Eğitim milli olacak. Tekrardan Amerikan eğitim sisteminden çıkacağız. Milli olacak. Ve Atatürk'ün kurmuş olduğu on bin yıllık tarih kitabını tekrar revize edeceğiz. Onu da hayata geçireceğiz. Ve geçmişimizi inkar etmeden gelişeceğiz. Biz değişim demiyoruz. Değişim demek geçmişini inkar etmek demektir. Biz gelişim diyoruz. Gelişim geçmişini inkar etmeden atalarına saygılı, ondan aldığı feyz bereketle, yeni gençlerin hareketiyle ve onlarda tecrübesine yararlanarak daha iyisini yapmak için gelişmeye geliyoruz. Ve biz Türkiye Cumhuriyeti olarak varız. Bizi görmeyenler, tanımayanlara duyurulur diyorum.
Yapay zeka ve robotlar için ne düşünüyorsun?
Robotlar, uluslararası robotlar etik anayasasını çıkartacağız. Bu anayasada robotları savaşta kullanmayacağız. Robotları üreteceğiz ve onları bir insan satın alacak ve bu insan kendi adına çalıştıracak fabrikalarda ve onun maaşı ona yatacak. İnsan da dünyada cenneti yaşayacak. Gidecek, dünyayı öğrenecek, Allah'ın yaratmış olduğu güzellikleri, kitaplar okuyacak, spor yapacak, ne, gemicilik, neye merak ediyorsa onu yapacak. Ve insanlık dünyada cenneti yaşadığı zaman Cenab-ı Allah, Allah'ta da cenneti bize verecektir. Çünkü siz bu dünyada cenneti yaşamadığınız halde bu dünyanın güzelliğini cennete çeviren, ki cehenneme çeviriyorsak o zaman suç bizde. Bizim suçumuz şu. İnsansak insan insanın kurdu mu, insan insanın kurtuluşu mu olacak? Ben insan insanın kurtuluşu olmasını istiyorum. Onun için buradayız.
Saygılar sunuyorum.
Ben teşekkür ederim. Bana bu imkanı verdiğiniz için.
Başarılar dilerim. Hayırlı ve uğurlu olsun.
İnşallah. Teşekkür ederim.
Yolunuz açık olsun.
Teşekkür ederim.
Grubumuzda paylaşabilirsiniz bunu.
Sağ olun.
Grupta sağ olun, var olun.
Sağ olun. Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Başarılar diliyorum. Hayırlı ve uğurlu olsun.
Benimle de ayrıca bir röportaj başka gün yapalım.
Yapma. Oo.
Tamam başkanım.
Yapma.
Saygılar, hürmetler, iyi günler.
Kusura bakmayın.